Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, gözden uzaklarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, uzaklarda benim. Çekelim turnam sineye, derdi sineye, oy oy. Bu yıl bize gülmez haram, belki seneye. Çekelim turnam sineye, derdi sineye, oy oy. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Başıma ne eğdirdiler, yüzüm yere değdirdiler. Başıma ne eğdirdiler, yüzüm yere değdirdiler. Saçıma kar yağdırdılar, yaz ile baharda benim. Başıma kar yağdırdılar, yaz baharda benim. Çekelim turnam sineye, derdi sineye, oy oy. Bu yıl bize gülmez haram, belki seneye. Çekelim turnam sineye, derdi sineye, oy oy. Bu yıl bize gülmez haram, belki seneye.